Sen bir şey için hazır olursan o da senin için hazır olur. Mark Manson'ın bu sözüne bayılıyorum. Adeta hayatı özetler nitelikte ve sevgili dost, bugün sana tam da bu sözle uyumlu bir yasadan, rezonans yasasından bahsedeceğim. Evrensel Başarı Yasaları serisinin yeni bölümünde en az diğer yasalar kadar gerçek ve tartışmasız her an işleyen bir yasa. Rezonans kelime karşılığı olarak uyum, titreşim, frekans anlamlarına geliyor ve bu yasa bize özetle şunu söylüyor. Evrendeki canlı ve cansız her şeyin kendine uygun bir enerjisi, yaydığı bir titreşim ve frekansı vardır ve kendine uyumlu, benzer ya da aynı enerjideki şeyleri çeker. Rezonans yasası basitçe aslında şunu söylüyor. Radyodan bir şarkı dinlemek istediğini düşün. Türk sanat müziği, pop, arabesk, işte halk müziği ya da caz, ne olursa. Yapman gereken nedir? Bu şarkıları çalan radyo frekansıyla kendi radyonu uyumlu hale getirmektir. O frekansı yakaladığın anda o şarkıyı dinlemene herhangi bir şey engel olabilir mi? Asla olamaz. İşte rezonans yasası diyor ki bizler de duygu, düşünce ve inançlarımızın yaydığı enerjiyle kimi zaman verici, kimi zaman da radyo alıcısı gibi davranır. İnsanları, olayları hayatımıza çekeriz. Para, parasızlık, mutluluk, mutsuzluk, başarı, başarısızlık, olumlu, olumsuz, pozitif, negatif her şeyi. Bunun bilimsel bir karşılığı da var. Çok ayrıntılarına girmeyeceğim. Belki video açıklamalarında yazarım ama şöyle kısaca bahsedeyim. Öncelikle bin dokuz yüz doksan üç yılında Heart Math diye bir enstitüde bir araştırma yapılıyor ve bilim insanları sonucunda şunu keşfediyor araştırmanın sonucunda. Kalbimizin iki buçuk metre çapında bir enerji alanı var ve bu enerji alanı o kadar güçlü ki elektrik akımı anlamında beynimizden altmış kat, manyetik alan anlamında da, manyetik enerji anlamında da beş bin kat daha güçlü. Yani aslında ilk uyumlanma beyin ve kalp arasında oluyor. Kalbin çok daha güçlü ve oradaki inanç her neyse düşüncelerinle duyguların da buna uyumlu oluyor. Neye inanırsan o gerçekleşiyor. Ve bu enstitü başka bir şey daha yapıyor. Öncelikle bir deney tüpünü tamamen boşaltıyor ama teknik olarak tam boşaltma gerçekleşmediği için içinde bazı ışık partikülleri kalıyor. O ışık partikülleri başlarına buyruk hareket ediyorlar. Ardından bir insandan bir adet D N A alınıp içine koyuluyor bu deney tüpünün ve çok ilginç şeyler olmaya başlıyor. Bilim insanları adeta büyüleniyorlar çünkü o D N A'nın yaydığı enerjiyle az önce başına buyruk hareket eden o ışık partikülleri birleşip farklı farklı hareketler yapmaya başlıyorlar. Bilim insanları bunu biraz daha ileriye götürüyor ve D N A'nın alındığı kişiye farklı duygular yaşatılıyor. Videolar, konuşmalar ya da işte fotoğraflar neticesinde.
Minnettarlık, mutluluk, sevinç, hüzün, işte olumsuz kaygı, endişe gibi duygular ve çok enteresan şeyler oluyor. Deney tüpünün içindeki D N A mesela kişi endişelendiğinde daralıyor, büzüşüyor adeta. Kişi minnettarlık, şükran, mutluluk gibi şeyler hissettiğinde D N A genişliyor, bambaşka hareketler yapıyor ve daha daha ileriye götürüyorlar. O deney tüpünü enstitü içinde birkaç yüz metre farklı yerlere götürüyorlar ve asla değişmiyor. Atom saatiyle inceliyorlar. An be an takip ediyorlar. Kişinin duyguları değiştikçe yüzlerce metre ötedeki deney tüpünün içindeki D N A da hareketleri değişiyor. Ve sonra plasenta koyuyorlar deney tüpünün içine yirmi sekiz tane ve sonuç yine değişmiyor. Kişinin duyguları, düşünceleri, inançları, enerjisi değiştikçe o deney tüpünün içindeki hücreler de farklı şeyler yapmaya başlıyor. Kilometrelerce uzakta bile olsa. Yani öyle bir rezonans alanı var ki, öyle bir enerji var ki uzaklarda bile olsa bir şeyleri etkileyebiliyoruz. Şimdi bir de Bruce Lipton diye bir adamdan bahsedeceğim. Bu aslında bir hücre e, biyoloğu ve İnancın Biyolojisi diye muazzam bir kitabı var. Mutlaka okumanı isterim. Çok şeyler anlatıyor ama özetle şuna değineceğim. Bu adam epigenetik biliminin kurucusu ve diyor ki örneğin sevdiğin bir insanı gördün. Ne yaparsın? Mutlu olursun, yüzün güler, işte böyle coşkulu olursun, sarılmak istersin gibi gibi. Peki bu anda zihninde neler olur? Hücrelerin buna uygun bazı hormonlar salgılar, mutluluk hormonları mesela. Yahut da tam tersini düşün, bir şeye üzüldün ya da geçmişte yaşadığın bir olayı düşündün. Şu an olmasa bile o olay gerçekte. Hücrelerin ne yapar yine? Senin o düşüncelerinden kaynaklanan enerjiye uygun olarak bazı mutsuzluk hormonları salgılar. Yani Bruce Lipton diyor ki bir şeyin şu anda yaşanıyor olması ya da olmaması fark etmez. Çünkü hücrelerinin bundan haberi olmaz. Senin hareket, davranış, düşünce ve inançlarına göre bazı hormonlar, enerjiler salgılar ve sen de hayatına buna uygun insanları, duy-, e, durumları yahut da işte her neyse o çekersin. Bir mıknatıs gibi ya da az önce konuştuğumuz radyo frekansları gibi uyumlanırsın. Bir an düşün lütfen. Gün içinde en çok neyi düşünüyorsan hayatının gerçeği o değil mi? Baskın düşünce kalıplarından ve inançlarından başka hayatında ne var Allah aşkına? Yani sen bir şeyler olduğu için öyle düşünmüyor ya da inanmıyorsun. Sen neye inanıyor ya da düşünüyorsan onlar gerçekleşiyor hayatında. Peki madem bu kadar net bir yasa var, bilimsel araştırmalar var, işte Doktor Bruce Lipton'un söyledikleri var. O halde istemediğin şeylerden kurtulup artık istediğin şeyleri hayatına çekmek için ne bekleyesin ki? Rezonans yasası videolarına devam edeceğim ama çekim yasasında, çekim yasası videosunda anlattığımın benzeri bir şey önereceğim kısaca. Gün içinde bir, iki, üç kere mümkünse olabildiğince çok, defalarca meditasyonvari bir halde Gözlerini kapatıp böyle çok istediğin, hayatında gerçekleşmesini istediğin olaylara yoğunlaşsan, onların gerçekte olup olmadığını bilmeyen hücrelerin buna uygun enerjileri yaymaya başlasa, acaba hayatına ne kadar güzel şeyleri, insanları, olayları çekersin? Ve bir süre sonra sen bunu alışkanlık haline getirdikten sonra sen bilinçli bir şekilde yapmasan bile bu meditasyonu, bu görselleştirmeyi zihnin sana hatırlatmaya başlıyor. Ve zihnin sana hatırlatmaya başladığında artık daha fazla o frekansları yaymaya başlıyorsun. Bir süre sonra sürekli bir radyo vericisi gibi o frekansları, titreşimleri etrafa yay, yaymaya başlıyorsun ve bu hiç kesilmiyor. Peki bu durumda ne oluyor biliyor musun? Gerçekten büyülü şeyler oluyor. Hayatına bu kez eskisi gibi kötü şeyleri değil, endişelendiğin şeyleri değil ki endişe gerçekleşmesini istemediğin şeyler için dua etmek gibidir. Ve endişelendikçe aynen onlara hayatına nasıl çekiyorsan bu kez hayalini kurduğun, gözlerini kamaştıran o güzel şeyleri hayatına çekmeye başlayacaksın. Rezonans yasası ile ilgili videolara devam edeceğim. Umarım senin için faydalı bir giriş olmuştur. Bundan sonraki videolarda daha derinlere ineceğiz. Bu arada Pierre Frank'ın Rezonans Kanunu diye muhteşem bir kitabı var. Onu da okumanı şiddetle tavsiye ederim. Yeni videolarda görüşene kadar senin uyumuna, senin titreşimine, senin harika frekanslarına.